Selam genç arkadaşım, benim hocama tekrardan hoş geldin. T Y T fizik çalışmalarımızda optik hayatına başlıyoruz şu an itibariyle. İlk çalışmamızda ışık bilgisini bulacağız. Ee, şimdi öncelikle optikte gerçekten çok fazla konu var. Yanlış bilmiyorsam yedi tane çalışma yapacağız. yedi konu anlatacağız. Yani yedi video sürecek. Her birini tek derste anlatmaya çalışacağız. Ve acı tarafı işte genelde son yıllarda Ö S Y M bir soru sorması. Yani yedi dersimizin karşılığı belki bir soru olacak. Belki o anlamda verimlilik anlamında düşünürsek bir ısı sıcaklık kadar yüksek performansa sahip değil. Veya işte atıyorum ki bir madde öz kütle konusu kadar da yüksek performans olmayabilir. Ama sonuçta her net kıymetli bizler için. Ve çok sevdiği yerlerden bir tanesi ışık bilgisi. Daha ışığın giriş kısmındayız. Şimdi ilk kavramımız biliyorsunuz ışık şiddeti. Burada özellikle ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma dediğimiz üç kavram var. Bu üç kavramı ayırt edebilmemiz bile sınavda size net getirebilir. Sadece ayırt etmeniz bile. Şimdi ilk işimiz ışık bilgisi. Bu arada ışık bilgisini siz tahmin ediyorum hatırlıyorsunuz. Nerede? Daha ilk fizik kısmında ne anlattık? Fizikteki temel büyüklüklerden kısamızdaki I harfi neydi? Işık şiddetiydi. Birim zamanda belli bir doğrultuda yayınlanan ışığın yoğunluğuyla ilgili bir kavramdır. Yani kabacası kaynaktan çıkan şöyle bir kaba bir çizim dahi yapabilirim. Bir el feneri hayal et. Şöyle. Bir tane daha el fenerimiz olsun şöyle. Ne oluyor? Birinden çıkan ışığı şöyle tasvir ediyorum sana. Diğerinden çıkanı şöyle tasvir ediyorum. Foton dediğimiz küçük ışık tanecikleri vardır. Hangisi daha yoğun? Tabii ki ikincisi. İşte al sana ışık şiddeti bu. Yoğun olmak anlamına geliyor. Yani kabacası da kaynaktan çıkan foton sayısı çoksa biz ışık şiddeti de büyüktür gibi bir tasvirde bulunabiliyoruz. Temel birimi de neydi hatırlayın? Kandelaydı. Ve bir kaynağın ışık şiddeti çok ise model olarak bak, modelleme biliyorsunuz anlatma tekniğinden biri. O kaynaktan çıkan ışığın çizgi sayısı çok çizdir. Mesela bak burada I birden dört tane dışarı çıkarken I ikiden daha fazla, I ikinin şiddeti I birden daha büyük diyebiliriz hemen. Ve uyarı size. Işık şiddetini kaynak belirler. Bak çok değerli bir şey bu. Kaynak. Işık şiddetinin uzaklık ya da ışık alan yüzeyin büyüklüğüyle alakası yoktur. Kaynak, al burada bir tane ışık kaynağı var. Bunun belirlediği bir şeydir. O uzaklıklar vesaireler aydınlanmayla alakalıdır. Işık şiddetini belirleyen şey kafaya iyi yaz, kaynaktan çıkan.
İkinci sıra ışık akısı. Bu arada biraz fiziksel tecrübeye sahip olan arkadaşlar manyetik akı diye bir şey de duymuştur. Daha da fazla sahip olanlar elektriksel akı diye de bir şey duymuştur. Manyetik akı ne? Bir alandan geçen manyetik alan çizgi sayısıydı. Bu da aslında aynısı. Seçilen bir yüzey alanına düşen ışık enerjisine ışık akısı diyor. Yani alana düşen ışık mantığıdır. Ve bu işi açıklayabileceğimiz en güzel şekilde nedir arkadaşım? Küre. Niye küre? Işık, örneğin burada bir ışık kaynağı olsa ne yapar? Buraya ışık veriyor, buraya, yukarı, aşağı, oraya, buraya. Bu nedir? Küresel yayılımdır. O yüzden en iyi açıklayabileceğiniz şekil küredir. O zaman burasına bir tane ortam ortasına bir ışık kaynağı koyarsam ne yapar? Her bir noktasına doğru bir ışık geliyor değil mi buradan? O zaman bunun yayınladığı ışığı nasıl bulacağım? Cevap basit. dört pi çarpı I. Şimdi diyebilirsin hocam dört pi katsayısı nereden geliyor diyecek olursan tabii ki şuradan. Alana düşense bunun alanı ne kadar arkadaşım? Yüzey alanı dikkat et. dört pi r karedir. Hacmi demedim. dört bölü üç pi r küp o. Bu dört pi r kare. O zaman dört pi r karelik alana düşen dediğin zaman dört pi i tane ışık taneci bunun hepsine vurduğu için böyle hesaplanıyor. Bu arada tamamını olduğu için dört pi. Belki yarısı olursa diye çok güzel sorular sizi bekliyor sonrasında. Ve bu arada ışık akısının birimi lümendir. Burada da lümenin tanımını yapmak istedim. Şimdi küre madem çizdik ki yarıçapı bir metre olan içi boş kürenin merkezine de bir kandela şiddetine sahip olan ışık kaynağını yerleştirdiğinde bir metrekarelik alandaki akıya bir lümen deniyor. Yani her şey bir, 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 bir olunca bunun karşılığına bir lümen deniyor. Geldik aydınlanma. Şimdi bu arada sembollerini de özellikle üzerine hatırlatmak istiyorum. Evet, şu ışık şiddetini neyle gösterdik? Bakın I. Sonra ışık akısı fi. Aydınlanmaya geldiğiniz anda da E ile göstereceğiz arkadaşlar. Bu sefer de şu. Tamam. Örnek veriyorum. Avucumun içine de yüz tane vurdu. Işık taneciği düşünelim. Şu küçük kumandaya da yüz tane vurdu. E hangisi iyi aydınlandı? Cevap küçük alana sahip ama ona da yüz tane, buna da yüz tane ise tabii ki bu. Yani bu sefer olay şu. Yüzey alanına düşen ışık akısı. O yüzden de bunu formülize ederken şöyle yazılır bak. Aydınlanmanın orijinal açıklaması şudur. Alana düşen akıdır arkadaşım. Bak, bu bilgi çok kıymetli. Ve buranın birimi ne bu sefer? Lüks olacak. Bu arada ben şimdi bunu biraz geliştirebilirim. Ne gibi? Akının formülü neydi? dört pi I. Kürenin alanını da hatırlıyor muyuz az önceden? dört pi r kareydi. Dolayısıyla dört pi'ler giderse I bölü r kare, I bölü d kare diye bir formülünden bahsedebiliriz.
Şimdi bu üçünü ayırt etmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu soruyu kafanıza çok iyi yazın. Bu bir modelin belki de en iyi açıklamasıdır diyeyim size. Işık bilgisi ünitesinde karşılaşılan ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma niceliklerini öğrencilerine açıklamak isteyen Engin öğretmen sprey boya ve kağıt ile yukarıdaki düzeneyi kuruyor. Ne yapıyor? Sprey düğmeye basıyor. Kağıdın üzerine ne yapıyor? Bazı işte atıyorum kırmızı boyalar geldi değil mi şöyle? Şurada atıyorum mesela şu bölgenin içerisine kırmızı boya tanecikleri düştü değil mi arkadaşım? Olay bu. Buna göre bazı bir nicelikler açıklamış. Diyor ki sprey boyadan çıkan boya tanecik sayısı, kağıt yüzeyine vuran tanecik sayısı, kağıdın boyanma miktarı hangi niceliğe karşı gelir? Cevap basit. Kaynak ne? Sprey boya değil mi? Kaynağın belirlediği ne demiş zaten? Sprey boyadan çıkan tanecik sayısı kaynağın belirlediği bu. Kaynağın belirlediğinin adı neydi hatırlatırım? Işık şiddeti. E senin ışık şiddetin çıktı bin. Alana kaç tanesi çarptı kardeşim? E şimdi sen şuradan etrafa bir sürü saçtın değil mi böyle? Bunlar gidiyor. E ben getirdim buraya şimdi elimi koydum. Kabaca. Şurada elimi koydum. Hop. E bazıları vurdu, bazıları dışarı kaçtı. Elime kaç tane vurdu? Alana çarpan sayısına akı adını veriyorduk. He, eğer elim iyi boyandıysa o alana çok sayıda vurursa elim iyi boyanır değil mi? Ben bir kırmızının biri buraya, biri buraya, biri buraya vurursa göremezsin kırmızı. Ama kırmızılar çok sayıda vurursa buraya elim gayet güzel kırmızı boyanır. İyi aydınlanmanın da adı da budur. Kağıt iyi boyandıysa iyi aydınlanmış demektir. Dolayısıyla Adana bunların adıdır. Lütfen bu sprey boya hikayesini unutmayın. Unuttuğunuz günde bu soru aklınıza gelsin hemen. Dön bak bir kez daha. Aleyna aydınlanma şiddetinin hangi etkenlere bağlı olduğunu tespit etmek için bir deney tasarlıyor. El fenerini yatay masadan eşit yükseklikte tutacak şekilde önce bir sonra iki şekline getiriyormuş. Şimdi olay basit. Ne yapıyor bu burada? Hop. Alfa kadarlık bir açıyla etrafa yayılıyor ve burada ne yapıyor? Bir A bir gibi bir alana gelirken açılı tuttuğu zaman ne olacak? Aynı alfanın meyvesi ne olur? A iki alanına yayılır. Şimdi burada biraz belki bu çizimde çok iyi anlayamıyorsun ama bak şimdi şöyle düşünelim. Kaynak buradaysa bak alfa açısı ne kadarlık alan yaptı? Şu. Peki kaynak aynı seviyede olsun. Şurada. Ama eğer alfa açısıyla buraya doğru yayılırsan bak gene mi kötü çizdik? Çünkü gene kötü çizdik. Biraz daha güzel çizelim. Şununla şunu silelim.
Heh. Şimdi mesela bak birisi böyle geldi. Alfayı biraz daha böyle uzat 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 anlayacaksın şimdi bak alfa. Ne oldu bak alan büyüdü. Bak A bir alanı ile A iki alanı aynı olmadığını göreceksiniz. Eğer bu durumda da kırmızı bir boya taneciği mantığını gene yürütelim. Bu bir boyaysa buraya yüz tane vurduysa buraya da yüz tane vuracak. O zaman bunların neleri aynı? Vuran sayısı aynı olduğuna göre akılar aynı. Fakat burası daha iyi boyanır. Niye? yüz taneyi çok küçücük bir alana sıkıştırmam lazım. O yüzden birinci sistemdeki aydınlanmanın ikinciden büyük olduğunu göreceksin. Hadi bakalım. El feneri bir konumundayken masanın daha iyi aydınlandığını göreceğiz. Bak. İki konumundayken masadaki aydınlık bölgenin daha büyük alan olduğunu göreceğiz. Aydınlanmanın sadece ışık kaynağına bağlı olmadığını da anlamış olduk. Mes- ne oldu? Mesafe çaktırmadan ya da dik olup olmamak da önemliymiş değil mi aslında? Çaktırmadan aydınlanmada bir sürü etken var ama ışık şiddeti sadece kaynağa bağlıdır demiştim. K konumunda bulunan ışık şiddeti I olan lambadan D kadar uzaklıktaki duvar üzerindeki S alanına sahip bölgede oluşturduğu ışık akısı Fi'ymiş. Bu bölgedeki. Diyor ki hangisi yapılırsa ışık akısını arttırabiliriz. Yani o bölgeye vuran sayısını arttırmak istiyoruz. Diyor ki ışık şiddeti daha büyük kaynak. Şimdi ışık şiddeti neydi? Buradan şimdi sen ne yapıyorsun? Şöyle etrafa yayıldığını hayal edelim. Bu kadar bir alfa açısıyla. Ne oluyor? Veya teta açısıyla alfa var burada. Bu taneciklerin bazısı boşa gitti. Değil mi? Bazıları da bu S bölgesine vurdu işte, değil mi? Kabaca olay bu, değil mi? Peki ışık şiddeti daha büyük kaynak kullanırsan ne oluyordu? E kaynaktan yüz tane çıkacağına iki yüz tane çıkarsa, yani kaynağın şiddeti iki katına çıkarsa o bölgeye vuran sayısı da iki katına çıkar. Yani evet. Peki alanı arttırırsan, evet alanı arttırırsan ne olur? Buraya daha fazla sayıda vurma şansı var mı? Var. Evet. D uzaklığını değiştirmeden ışık kaynağını L konumuna taşımak. Bak D uzaklığını değiştirmiyorum, değil mi? Ama buraya taşıyorum. Yani aslında birazcık yay gibi taşıyorum, değil mi? İşte burada da şu önemli. Açılı olduğun zaman ne oluyordu? Yayılıyorsun değil mi arkadaşım biraz? Bak böyle alanı büyütüyorsun. Gereksiz alanlar. Sen sadece hedefi buraya vurmakken yanlara da bulaşıyor. Ama burada olsaydı ne olacaktı? Bu biraz daha küçük bir alan olacaktı. O zaman buraya daha fazla sayıda vurmasını sağlayabilir miydin? Evet. O zaman açılı sistemlerde biraz dışarı yayılım fazlalaşıyor fark ettiyseniz. Aleyna'nın sorusunu hatırla. Kadir öğretmen. Saygıyla anıyoruz kendisini değil mi? Kadir Gümüş. <laughs> Verdim ona bir gün Krak radyometresini. Dedim oyna bununla birazcık işte. Sonra onunla soru yaptık. O da oynuyordu böyle okulun penceresine çıkmış falan filan böyle.
Laboratuvarda öğrencilerine Crookes radyometresini tanıtır. Adam Türkçeci, işi gücü yok. Crookes radyometresini öğrencilerine tanıtıyor değil mi bir de? Daha acısı. Yapısında havadan etkilenmeyen cam fanus şeklinde serbestçe dönebilen dört kanatçığı bulunan radyometrede bu kanatçıkların bir yüzü siyah, bir yüzü beyaz boyalı. Bak tanımlıyoruz şu anda. Siyah yüzeye ışığı daha çok soğuracağı için bunu, bu yüzeye yakın hava molekülleri ısınır, siyaha yakın ve dolayısıyla havayı genleştirir. Yani genleşen hava molekülleri kanatlara çarpmaya başlar. Yani siyahın olduğu bölgeye daha fazla çarpar. Ve kanatçıklar dönmeye başlar. Ve bu bilgileri verdikten sonra ne yapıyor? Radyometreyi cam kenarına koyduğunda kanatçıkların hızlı bir şekilde döndüğünü ama az ışık alan yere koyduğunda da daha yavaş döndüğünü gözlemletmiş. Hangi sonuçlar çıktı? Burada ne oldu? Işık enerjisini çok aldığın zaman daha hızlı döndüğünü gözlemliyor. Yani olay ne? Işık enerjisi ısıya dönüştüğünü anlatıyor. Sonra da hareket var. Radyometreye düşen ışık miktarı arttıkça daha hızlı dönüyor. Evet bak nerede, cam kenarında daha hızlı döndüğünü falan attı. Işığın basınç, işte yanında da şu var. Ne diyor? Havayı yüzeye yakın moleküller ısınır ve havayı genleştirir. Kanatlara çarpar. Ne yapıyorsun? Çarparak basınç yapıyorsun. Dolayısıyla üçüne de etkisi vardır Crookes radyometresi. Şimdi ışığın şiddetini ölçen alet ne demişlerdi? Hatırlayın, fotometre. Ona gelelim. Bu meşhur yağ lekesi fotometresinin ismi çoğu yerde de duyamayabilirsiniz. Bunsen fotometresi derler bunu arkadaşlar. Meşhur. Aslında e, yağ fotometresinin amacı ölçmek değildir. Karşılaştırmaktır kabacası. Ne yapıyorsun? Buraya ışık şiddeti I bir olan bir kaynağı, buraya I iki olan bir kaynağı yerleştirdik. Buradan ne kadar uzaklık D bir, buradan da ne kadar D iki kadar uzakta. Şimdi buraya yağlı kağıt gibi, fırın kağıdı gibi bir kağıdı yerleştiriyorsun ve üzerine bir tane yağ damlatıyorsun. Burada bir hop bir yağ lekesi var. Ne yapıyor? Buradaki kaynak bir E bir. Buradaki kaynak da E iki şiddetindeki aydınlanmaları veriyor mu? Eğer iki taraftaki aydınlanmalar eşit ise ne olur? Leke gözükmez arkadaşlar. Olay basit. E bir ve iki eşitse leke gözükmez. E biri bul. I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D ikinin karesinden. Biz buradan eğer D'leri cetvelle ölçeriz. I'ları da birini biliyorsan diğerini bulmuş olursun ya da oranını bulmuş olursun hemen.
Hadi uygulayalım. Şimdi bu soruda da çok özel bir bilgiyle tanışacaksınız. Çok nadir bir bilgi. Bir fotometrenin her iki yanına konulan ışık kaynaklarının yüzeyin her iki yanındaki aydınlanma şiddetleri eşitse fotometre yüzeyindeki yağ lekesi görülemiyor iki taraftan da. Bunu söyledik. İşte eğlence bundan sonra başlıyor. Ancak yüzeylerde oluşan aydınlanmalar eşit olmazsa çok aydınlanan yüzeyden bakan gözlemci yağ lekesini siyah, azdan bakansa beyaz görür. Bak göremez gitti. Buna göre Mesut ve Selin gözlemliyormuş. Mesut yağ lekesini siyah, Selin beyaz görüyormuş. O zaman buranın siyah olması ne demekti? Çok aydınlanan. Yani buradan gelen E bir, buradan gelen E ikiden şu anda büyük olduğunu. Bak eşit olmazsa ne olacak diye soran arkadaşlarım vardır. Alın işte bu soru senin sorunun cevabı işte. Peki diyor ki hangisi yapılırsa yağ lekesini göremeyebilirler. Yani benim bunları eşitlemem lazım. Ne yapabilirim? E biri azaltman, E ikiyi arttırman aklına gelecek. E biri nasıl azaltabilirim? Hemen yazalım. I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D iki yapabilmemiz için ne olacak? Bunu azalt, bunu arttır, bunu arttır, bunu azalt. Değil mi? O zaman başlıyorum. I iki ışık kaynağını fotometreye yaklaştırmak. Bak D ikiyi azaltmak. I biri ok yönünde hareket ettirmek. Ne yapıyorsun? Ok yönünde olursa buraya uzaklaştırıyorsun bir de açısını. O zaman olabilir. Uzaklaştırdın. Fotometreyi I birden uzaklaştır. Zaten I bir çok tarafıydı değil mi E bir? O yüzden buradan uzaklaştırıp buraya yaklaştırırsam buradaki aydınlanma artarken burası azalır. O zaman bu da olabilecek bir cevaptır. Bir fotometrenin her iki yanında da I bir ve I iki kaynakları yerleştirildiğinde yağ lekesi görülmüyormuş. Ne anladın? Sol taraftan gelen aydınlanma ile buraya E bir diyelim. Buradan gelen E iki ise şu anda şunu anlıyorsun. E bir ve E iki birbirlerine eşit arkadaşım. Tamam. Bu birincisi kolaydı. Her iki yüzeyindeki ışık akıları işte. Şimdi uyanacağın şeye gelelim. Buranın alanı A değil mi şu anda? E aydınlanmanın genel ifadesi neydi? Alana düşen akıydı değil mi? O zaman akıyı merak ediyorsan ne yapacaksın? Aydınlanmalarla alanı çarp. E aydınlanmalar aynı. Alan da aynı mı? O zaman sol taraftaki akıyla sağ taraftaki akı eşittir. Peki I bir I ikiden büyük nasıl anlayacağım? Bir bilgi vermiş. Alfa ve teta'yı daha hiç kullanmamıştım. Teta daha büyükmüş. Nasıl olacak bu iş ya? Aynı alan. Ben sana şimdi şöyle düşünün diyorum. Al A alanı. Buradaki gibi. Bu taraftan alfa, bu taraftan teta içeceğim. Bak teta Büyük açı. Alfanın küçük açı olabilmesi için tek çare var. Uzak olması lazım. Yani o zaman buradaki D birin büyük, buradaki D iki mesafesinin küçük. E o zaman yazıyorum. I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D ikinin karesi ise bu adamın büyük olması demek üstteki I birin de büyük olmasını gerektirir. I birin şiddeti daha büyüktü. Işık şiddeti şimdi ne demiş? Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin ölçüsü. Işık akısı yüzeye düşen ışık alan, e, ışık ışınlarının miktarıdır. Aydınlanma da yüzeye düşen ışık miktarı, akı miktarı. Şimdi bu bilgileri vermiş. Ne veriyor sonra? Işık şiddeti ve perdeye olan dik uzaklıklar verilmiş. Aydınlanmayı soruyor. Aydınlanma neydi zaten? Ya alana düşen akı ya da aç formülü ışık şiddeti bölü uzaklığın karesi. Ben sana neyi vermişim? Işık şiddetini, uzaklığı. O zaman I bölü D karelerden biz bu golü atacağız. Hadi bakalım. K'daki aydınlanmayı buluyorum o zaman. Işık şiddeti I, uzaklık D. O zaman D kare. O zaman biz buna kolay olsun diye E desek. L'nin aydınlanması ne olurdu? üç I'ya iki D'nin karesi. üç I bölü ikinin karesi dört D kare. O zaman ne oldu burası? üç bölü dört E. Son olarak M'nin aydınlanması da iki I bölü üçün karesinden dokuz D kare. Yani bu da iki bölü dokuz E oldu. E kim büyük oldu bu durumda? K büyüktür, L büyüktür, M'dir. Asrın I ışık şiddetine sahip noktasal bir ışık kaynağını K küresinin merkezine koyuyormuş. Tamam. Toplam ışık akısı fi, aydınlanma E ise. Diyor ki aynı ışık kaynağını daha büyük yarıçaplı bir yere koyarsa, o zaman şöyle düşünelim. Burada küçük bir R varken burada büyük bir R var, değil mi? Ne olacak? Akının cevabı çok basit. Akıyı nasıl buluyorduk? Tamam, formülle de gitsen şuydu, değil mi? dört pi i'ydi. Bak başka bir şeye bağlı mı? Değil. I değişti mi buradan buraya geçerken? Gene I var burada, değil mi? İyi, o zaman akı değişmedi. Fakat aydınlanma neydi? Alana düşen akıydı. Akı aynı. Peki buranın alanıyla buranın alanı aynı mı? Sen buradan buraya giderken alanda büyüme var mı? Kürenin yüzey alanı büyüdü. İyi. O zaman aydınlanmayı ne yaptın? Azalttın. O zaman değişmez, azalır Bursa'ydı.
Şimdi bak bu aslında ta A Y T'nin sondan bir önceki konusu. Fotoelektrik olay. Yani biz burada fotoelektrik olayı anlatmıyoruz ama o gün başına gelecek şeyin neden olduğunu bugün anlayabilirsin. Topuzu sökülüp yerine A alanına sahip metal levha bağlanan eksi yüklü bir elektroskopun levhasına ışık düşürüldüğünde elektroskopun yapraklarının bir miktar kap- kapandığı görülür. Nereye gitti bu elektronlar? Aslında bunun eksi olması demek buralarda da eksiler var. Demek ki ışık geldiği zaman sen buradan elektronu alıyorsun, söküyorsun, dışarı atıyorsun demek ki, değil mi? Ki ele- niye elektron sayısı azalsın, yapraklar kapansın? O zaman ne öğrendik buradan? Demek ki ışık metallerden elektron sökebilir. Hatta işte biz buna o gün geldiğinde ne adını vereceğiz? Fotoelektrik olay. İşte bu çaktırmadan A Y T'ye hazırlık gibi düşün biraz. Levhanın yüzü işte bak o gün geldiğinde bir şeyleri yorumlamaya başlar. Diyecek ki öğretmen, yüzeye düşen ışık akısı artarsa, bu ne demek? Aslında olay basit. Işık demetiyle kastımız şu. Bir foton geldiğinde belki de enerjisi yeterliyse bir elektron söküyor, değil mi? Eğer birden çok iki foton, iki elektron, üç foton, üç elektron. E o zaman daha fazla sayıda olursa ne olur? Daha çok sökeceksin. O zaman levhanın yüzey alanı daha büyük olsaydı daha fazla sökülecekti, daha fazla kapanacaktı. Levhaya düşen ışığın akısı artarsa aynı olay işte. Çarpan sayısı çok oldukça sökülen sayısı da çok olacaktır. Hadi bakalım. I ışık şiddetine sahip. Bak işte dersin başında bir şey demiştim size. Çok önemli. dört pi I sadece ve sadece tam küre şekli için geçerlidir. Bakın. Burada dört pi I geçerlidir. Yarım küre oldu mu işler değişiyor çünkü. Diyor ki I şiddetine sahip kaynak R, iki R ve dört R'lerin merkezlerine yerleştirildiğindeki akıları soruyor. Şimdi uyan. Ben kabaca şöyle düşünüyorum burada. Şimdi I ortada ya. Bu yön, bu yön, bu yön, bu yön her yöne ışık saçıyor değil mi? Şunu şöyle düşünsem olur mu? üç yüz altmış derece, üç yüz altmış tane gibi düşünebilirim değil mi? Çevreye üç yüz altmış tane. Şu anda buradan üç yüz altmış tane yayılıyor. üç yüz altmışı da levhaya vurur mu arkadaşım? Evet. O zaman K'daki akının üç yüz altmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında dört pi I dediğin şey aslında çaktırma üç yüz altmışta üç yüz altmış hepsi. Peki şu anda ne olur? iki R'nin önemi yoktu. üç yüz altmış tane yayıldı. Kaç tanesi buraya vurabilir? Levha bu kadar. yüz seksen tane vurabilir o zaman buraya. He, o zaman buradaki akıyı sorsalardı iki pi i'ydi arkadaşım. dört pi i değildi. Peki buraya kaç tane vurabilecek?
Sadece doksan tane vurabilecek. Doğru mu? O zaman doksan tane olursa üç yüz altmışın dörtte bir olduğuna göre buraya da sorarlarsa pi i olacaktı eğer tam formül istiyorsan. O zaman kim en büyük? K, L, M. Yani bu işin formülünü de bakmayabilirsin. Mantık yürüterek de işte her zaman dört pi'yi de kullanamayacağını da ispat etsin bu soru. Evet genç arkadaşım. Böylece bu konuya veda ettik. Optiğin birinci parçasını bitirdik. Tabii sen hemen testlerine geç. Çünkü seni bekleyen ikinci bir konu geliyor. Gölge ve yarı gölgede görüşmek üzere.